Varlığım ki ben kadınım, kadınım, kadınım. Ses sese, el ele verirsek, beraber adım atarsak kurtuluruz. Başka bir dünya yaparız. Eşit bir dünya. Dayanışma ve kardeşlik içinde daha iyi, daha mutlu bir dünya. Ne rejim, ne dar ağaçları, ne tekrar tekrar gözyaşları. Başka bir dünya yaparız. Eşit bir dünya. Dayanışma ve kardeşlik içinde daha mutlu, daha iyi bir dünya.
Ve fakat çaresi var. Umudumuz var. Bugün ya da yarın elbet yıkılıp gidecektir bu kötülerin düzeni Mahsa. Bizde de öldürüyorlar kadınları. Düşünceleri ve fikirleri öldürüyorlar. Mesela Suruç'ta Nazigül Ana'yı bilir misin? Ya da Ankara'da yaşamının baharında aramızdan alınan Dilan'ı. Ve şu anda Lazikiye'de katledilen isimsiz nice kadınları biliyor musunuz? Her biri binlerce yürek, binlerce can. Tek tek saysam sayfalara sığmaz adınız. Ama sen rahat uyu Mahsa, rahat uyu Dilan, rahat uyu Nazigül. Benim de bir kızım var, biliyor musun? Ama sen rahat uyu. Gözleri kömür, saçları üzüm karası. Canlarımız, kızlarımız. Ama saçınızın tek bir teli bile etmez bu barbarlar, bu katiller, bu kan emiciler sürüsü. Fakat Mahsa, Dilan, Nazegül, bedenlerinizi aramızdan alanlar, hatıralarınızı da, mücadelenizi de aldıklarını sanıyorlar. Yanılıyorlar. Aramızdasınız. Nazegül gibi, Dilan gibi, Mahsa gibi, Narin gibi buradasınız.
Yüreği çocuk, rengi çiçek, kıblesi vicdan olan, toplumsal fikri sevgi ve özgürlük olan, ülkesi dünya, ufku evren olan herkese merhaba.
Nefreti savaş, sevgisi barış. İnsan olan herkes, tüm canlıları kayıran, insan olan herkese merhaba.
Çağdaş Erzurum Dernekler Federasyonu Komisyonu olarak düzenlemiş olduğumuz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Federasyonumuzun yönetimi ve bileşenlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Programımıza başlamadan önce geçmişten bugüne katledilen tüm kadınlarımızın anısına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Önünde saygıyla eğiliyoruz. Sevgili misafirler, şimdi Çağdaş Erzurum Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Peyran Gül'ü konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Evet. Kalabalığı görünce hepimiz heyecanlandık. Bizi heyecanlandırdınız. Ya lütfen kendinizi alkışlayın. Lütfen kendinizi alkışlayın. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Burada bizlerle birlikte olduğunuz için, yan yana durduğumuz için, bu özel günü bizimle paylaştığınız için harikasınız. Harikasınız. Dolu dolu ayakta olan beylerimiz var. Lütfen kadın arkadaşlarımıza beylerimiz yer versin. Bugün Kadınlar Günü, unutmayalım. Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Evet. Birazcık kendi aramızdaki konuşmayı bırakıp buraya bana dönebilir miyiz lütfen? Dinleyebilir miyiz? 5 dakikanızı bana ayırabilir misiniz? Sessizlik ve sükunet içerisinde birbirimize ne anlattığımızı ne olur duyalım. Ne olur yılın bir tek günü bir araya geldiğimiz bugünü Hep beraber çığlığımızı, sesimizi birbirimize duyuralım. Kendi aramızdaki konuşmaları durabilir miyiz? Kadınlar, kadınlar, kadınlar. Susabilir miyiz birazcık? Lütfen rica ediyorum. Lütfen. Bir sükunet istiyorum sizden. Susmayana kadar konuşmayacağım. Konuşmama hakkımı kullanacağım. Sustuğunuzda konuşmaya başlayacağım. Lütfen. Evet. Sevgili kadınlar, değerli üyelerimiz, kıymetli misafirlerimiz, kurumlarımızın değerli başkanları, yönetimleri, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüze hoş geldiniz, sefa getirdiniz efendim. Sağ olun. Bugün burada hayatlarımız, özgürlüğümüz için yan yanayız. Hepinizin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarken hepinizi sevgiyle selamlıyorum efendim. Tekrar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Canım kadınlar, sevgili kadınlar, sevgili kız kardeşlerim. Her yıl olduğu gibi yalnız bırakmayan bizleri, aslında emeğini, hayatını yalnız bırakmayan siz kadınlara teşekkür ediyorum. Bu salonları doldurduğunuz için, bizlerle omuzdaşlık yaptığınız için, bizim hayatlarımızda yan yana durduğunuz için. Çünkü asla yalnız yürümeyeceksiniz. Asla yalnız olmayacaksınız bu hayatta sevgili kadınlar. Olmamalısınız. Ülkede her geçen gün artan baskılar, eşitsizliklere ve şiddete karşı bugün buradayız. Kadınların emeğinin yok sayıldığı bir ülkede mücadeleyi ve safları sıklaştırmalıyız. Halbuki bugün bizi yönetenler tüm mikrofonlara çıkıp 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlayacaklar. Utanmadan, yalanla ve riyayla. Kadınlar evde, işte, ofiste, fabrikada, tarlada çalışıyor ama emekleri yok sayılıyor. Ne giydiğimiz, nasıl yaşadığımıza, hayatlarımızı dizayn etmeye çalışanlara, bizi aile içine hapsetmeye çalışan akıllara inat. Burada ve sokaklarda yan yana olmaya, haklarımızı savunmaya devam edeceğiz. Yaşasın kadın, yaşasın kadın ruhumuz.
Ülkede kadın cinayetleri artarak devam ediyor. Son 8 ay içerisinde biliyor musunuz? 492 kadın hayattan kopartıldı. Halbuki onlar birer sayı değildi. Yaşayan, emek veren, kiminin annesi, kiminin kız kardeşi, kiminin ablasıydı bu hayatta. Erkek şiddeti karşısında ne yazık ki yaşamdan kopartıldılar. İstanbul Sözleşmesi'nin ne kadar kıymetli olduğunu bizi yönetenler umarım görüyordur. Ve onları katleden katillerine bu kapıyı açtıklarını umarım görüyorlardır. Nereden baksak çaresizlik, nereden baksak yönetimsizlik. Tüm bunları çocuk ölümleri, çocuk istismarı, Narin ve Narin gibi çocukların koca bir köy tarafından bir canavara dönüştük sevgili kadınlar. Sokakta yaşayan canlılar, ormanlarımız, sularımız yok ediliyor. Dünyanın altı üstüne gelmedi belki. Ama Türkiye'nin demokrasisi, Atatürkçü yapısı, laiklik, anayasa ve hukuk yok ediliyor. Kısacası ülkesini seven, tüm bunları savunan herkes tek tek kuşatılmış durumda. Yanı başımızda bir Suriye gerçeği var sevgili dostlarım. Aleviler Suriye'de katlediliyor, duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz canlar? Aleviler Suriye'de terör örgütleri tarafından katlediliyor ve bütün dünya izliyor. Lütfen, lütfen zulmedenlere kadın, çocuk, yaşlı demeden evlerinden, mallarından, canlarından ediliyor. Ve tüm dünya gerçekten bunu izliyor. Ama bizler izlemeyelim. Bizler izlemeyelim. Nerede bir zulüm varsa mutlaka orada ses olalım. Bizim ülkemizde de maalesef benzer olaylar yaşamakta. Muhalif olan kim varsa haklı haksız, gazeteci, iş adamı, avukat, işçi, madenci, herkes susturuluyor. Adaletin eliyle sopa gibi kullanılarak insanlar hapsediliyor. Biz ve bizim gibi kurumların varlıkları onun için çok önemlidir. Yaşatmak için, hak ve hukuk için bir arada olmaya, yan yana durmaya ihtiyacımız var. Unutmayın, bu bir slogan değil, bir yaşam tarzı olmalı artık. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Sevgili kadınlar, canım kadınlar, birbirimize 10 dakikada olsa kelam edip aslında ülkemizdeki yaşanan gerçekleri size paylaşmak, sizinle bunları aslında anlatmak gerekiyor. Çünkü hepimizin güllük gülistanlık bir hayatın içerisinde olmadığımızın farkına varmamız lazım. Şimdi yaklaşık 2 aydır burada gecesini gündüzüne katan CEDEF kadınlarımızın sizler için düzenlediği çok güzel bir etkinlik olacağına inanıyorum. Ve sizlerin de sonuna kadar dinleyip onların hazırladığı emeklerinin en güzel yansımasını birazdan hep birlikte göreceğiz. Türkülerimizle, 8 Mart'ı oyunlarımızla, halaylarımızla size bunu yaşatacaklar. Ama sizden rica ediyoruz. Tiyatromuz özellikle başladığında sessizlik içerisinde kadınlarımızın emeğini yok etmeden sükunetle dinlersek çok mutlu olacağız. Tekrar söylüyorum. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması. Hoş geldiniz. Kutluyorum hepinizi. Çok teşekkür ediyorum. Varlığınızın önünde saygıyla eğiliyorum sevgili kadınlar. Bu arada anons etmeden geçmek istemiyorum. Kurumlarımızın değerli başkanları şu an size salon içerisinde çiçek dağıtıyorlar. Tüm kurum başkanlarımıza da bir alkış alabilir miyiz lütfen? Teşekkür ediyoruz.